Kentimizde Bursaspor'un varlığı ve dev bir marka oluşu yadsınamaz gerçektir. O marka ne kadar yüceltilirse bilin ki, Bursa'da yüceliyor. Ancak, geçmişteki kötü yönetim ve şanssızlıklar bugün Bursaspor'u zor bir süreçten geçiriyor. Yeni yönetimle birlikte düzlüğe çıkma yolunda ciddi hamleler yapılıyor. Bunların en önemlisi de kulübün kalıcı bir gelire kavuşturulması. Geçmişte yerel yönetimler Bursaspor, A gelir olması amacıyla gayrimenkuller tahsis etti. Fakat, yukarıda da bahsettiğimiz kimi kötü yönetim modelleri sonrası onlar bugün maalesef kulüp envanterinde yoklar. Bursaspor, Özlüce, de Milli Emlak'a ait arazi üzerinde konuşlu durumda. Buranın bir kısmının ticaret ve akaryakıt alanına alınmasına ilişkin girişimler çok tartışıldı. B. Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçen o plan değişikliklerine itirazlar oldu. Son nokta ise önceki akşam kondu. B. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey başkanlığında toplanan Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Bursaspor'un bulunduğu arazinin bir kısmının ticaret ve akaryakıt alanına alınmasına dönük üst ve alt ölçekli plan değişikliklerine yapılan askı itirazları oy birliğiyle reddedildi. Böylece, gelir amaçlı değerlendirilecek bu alan için artık planlama süreci tamamlanmış oldu. Şimdi, Milli Emlak onayı ile de Bursaspor'un ayakta kalması ve sürekli gelire kavuşturulması sağlanacak. Canlı yayından meclis oturumunu izlerken, siyasi parti gruplarının aslında hepsinin Bursaspor'un bu talebine sıcak baktığı ancak, teknik ve hukuki çekinceleri de olduğunu fark ettik. Hem Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın hem de Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç, C H P, A K Parti, M H P ve İYİ Parti sözcüleri değişikliğe desteklerini açıkladıktan sonra, buranın sadece Bursaspor'un yararına kullanılmasının takipçisi olacaklarını vurguladılar. Aksi düşünülemez. Fakat, geçmişte maalesef aksi de oldu. Büyük Şehir Belediye Meclisi'nin Bursaspor'a pozitif ayrımcılıkla tahsis ettiği araziler bir bir elden çıkarılmak zorunda kalındı. Peki burada böylesi bir durum yaşanır mı? Arazi Milli Emlak A ait olduğu için mümkün görünmüyor. Ama Bursaspor yönetimi projenin gerçekleşmesi için açık ihale yoluyla müstecir bulunacağını duyurdu. Umarız sonraki yönetimlerde Bursaspor'un yararı noktasında hareket ederler. Şehit yakını ve gazilere vefa. Bugün üzerinde özgür biçimde yaşadığımız vatan toprakları kolay kazanılmadı. Bu uğurda şehit düşmüş, yaralanıp gazi olmuşlarımız sayesinde yaşamımızı rahat biçimde sürdürüyoruz. Gaziler Günü nedeniyle dün sabah Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın da Bursa'daki şehit yakınları ve muharip gazilere vefa gösterdi. Osman Gazi Tarihi Tren İstasyonu sosyal tesislerinde kendileriyle sabah kahvaltısında buluştu. Göğsünü vatanın bekası için siper etmiş şehitlerimizin yakınları ve gazileriyle bir araya gelen Aydın, şehitlerimiz ve gazilerimiz olmasaydı bayrağımız dalgalanmaz, ezanlarımız okunmaz.
Özgür bir şekilde yaşamımıza devam edemezdik dedi. Şehitler için okunan Kur'an ile başlayan programda konuşan Başkan Aydın, ömrünü savaş cephelerinde geçirmiş Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük gazi olduğunu hatırlattı. Geçmişteki tüm savaşlarda ve bugün de bölücü terörle mücadelede şehit olmuşları şükranla andı, gazilere de minnetlerini ifade etti. C H P Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca Kayışoğlu'nun da katıldığı programda, Aydın Bursa'da faaliyet gösteren Türkiye Muharip Gaziler Derneği, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği ve Bursa Emniyet Teşkilatı Şehit ve Gazi Aileleri Yardımlaşma Derneği Başkan ve yöneticileriyle de fotoğraf çektirdi. Dernek başkanları da Başkan Aydın'a kendilerini hatırladığı ve sahip çıktığı için çiçek verdiler. Okul onarımları için özel ihale. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve bağlı müdürlüklerinin okulların bakım onarım ve benzeri gibi ihtiyaçlarını karşılamada yetersiz kaldığı bir gerçek. Hatta, kentimizde deprem riski nedeniyle yıkılan okulların yenilerinin henüz tamamlanamadığı da biliniyor. Dün Büyükşehir Belediyesi'nin ihale ilan sayfasında dikkatimizi çekti. Büyükşehir, Bursa'da muhtelif okulların bakım ve onarımları için özel bir ihaleye çıkma kararı almış. Demek ki, bu yönde çokça talep gelmiş. Velilerden toplanan zorunlu bağışlar ve kayıt paraları da demek ki, yeterli olmamış. Yerel yönetimlerin eğitim tesislerinin bakım ve onarımlarına destek vermesinin önünde yasal bir engel yok. Okullarımızın irili ufaklı bakım, tamir ve tadilat işleri B. Büyükşehir Belediyesi'nce karşılanabilecek. Asli görevi içinde olmasa da Büyükşehir Belediyesi'nin eğitime bu yönüyle de katkı yapması sevindirici. Okul müdürlerimizi ve velileri sevindirecek bu karar çok talep görecektir.